Komiserim.
Ne?
İlçe ekipten geldik, şüpheli getirdik.
Ee?
Anonsunuzu duyduk bu sabah. Şehit arkadaşlar için.
Başımız sağ olsun arkadaşlar.
Bizim nöbetler çifte çıktı komiserim. Kimsenin gözünde uyku yok. Bir haber gelirse ne olur bir anons daha geçin komiserim. Arkadaşlarımızın kanı yerde kalmayacak biliyoruz. Ama biz de orada olalım komiserim. Ne olur.
Geçerim kardeşim.
Söz mü komiserim?
Söz. Allah'a emanet olun. Hadi.
Nasıl atlatabiliyor bizi bu Ayşe? Her şeyi doğru yaptık. Nasıl ya? Konuşma kaydı tamam.
Arayan numarada bloke var.
Tamam. E dinledik onu da neticede.
Evet.
Ne ara atlattılar bunlar bizi?
İçeriden sızıntı diyeceğim, o da imkansız.
Ya yok. Ne sızıntısı Ali? Bir Eda varmış burada değil mi?
Bir de Rıza Müdür'le Arif Müdür vardı.
Al işte.
O zaman hep bir B planı taşıyorlar ceplerinde.
Herkes beni dinlesin. Kimseye git evine dinlen diyecek zaman değil biliyorum ama git desem de gitmeyeceksiniz. Onu da biliyorum.
Sen gidecek misin bir yere Rıza Baba?
Selin adamların elindeyken mi Hüsnü? Sabaha kadar bir gelişme beklemiyoruz. Gözünüz kulağınız açık olsun, tamam mı? Ama sakin olun ha. Özellikle Mesut. Mesut, sakin olmalı Hüsnü. O sende. Anladın değil mi beni? Evet. Hadi. Ben odamdayım.
Nerede?
Çıktı demin.
Söyledi mi nereye gittiğini?
Sen kimsin?
Sen ne ayaksın?
<laughs> Bu sinirli arkadaş kim ya?
Hayvan gibi uyudun tabii. Tanıştıramadık seni. Ayşe. Bizdendir. Senin polislerin elinden zor kaçtı bugün.
Hmm.
Buradaymış biri. Öyle mi?
Burada. Ne yapacaksın?
O kız mı? Komiser kız.
Şşş. Uzak duracaksın ondan.
Yemeyiz. Merak etme. Ya da duruma göre yeriz belki. Nerede?
Bak sen ya. Dünya küçük derlerdi de inanmazdım. İnsan ne oldum demeyecek değil mi komiser kız? Artistlik yapma bana.
Şşş. Asıl sen artistlik yapma. Eline koluna da hakim ol.
Hayırdır? Arkadaşın özel koruması mısın?
Öyleyim. Ne olacak?
Tamam. Ama bildiğimi unutmam ben. Haberin olsun.
Lan yürü git.
Komutanla bir oturup konuşalım. Gençleri baş başa bırak. Gel hadi.
Su falan bir şey ister misin?
Su değil de iki dakika çözsem bir elimi yüzümü yıkasam en azından. Olmaz mı?
Ya olur olmasına da. Beni pişman etmezsin inşallah.
Etmem. Merak etme.
Yanlış tanıdın sen beni. Aslında kötü biri değilimdir ben.
Hadi ya.
Ya konuşma böyle. Dalga geçme. Ya da geç ya. Bana fark etmez.
Nasıl oluyor peki? Bir anlatsana. Dilek'i öldürüyorsun. Konuşmasın diye arkadaşı Burcu'yu öldürüyorsun. Başka kim bilir kimleri öldürdün. Bir de kalkmış bana kötü değilim diyorsun. Kötü olsan ne yapacaksın Erdal? Soykırım mı yapacaksın?
Hiçbirinde benim suçum yok. Hiçbirini ben başlatmadım. Kontrolden çıktılar. Lafımı dinlemediler. Beni, beni ciddiye almadılar.
Baban gibi mi? Baban da ciddiye almıyor seni değil mi?
Babamı karıştırma bu işe.
Azmi Boyatlı. Koskoca Azmi Boyatlı. Kötü mü aranız?
Babamı karıştırma dedim.
E kötü tabii. Aranız iyi olsa seni bu saçma sapan tiplerin yanına niye yollasın?
O yollamadı ki. Ben geldim. Onunla kalmak istemedim. Kendim için değil ama. Senin için.
Benimle ne alakası var?
Seni alıp buraya gelmesem.
Ne yapacaktı? Öldürecek miydi beni?
Hı, öldürecekti.
Ve sen de beni kurtarıp kahramanım olmak istedin öyle mi? Benim için babana rest çektin.
Senin için. Evet. Senin için.
Ne yapıyorsun Erdal?
Konuşuyoruz. Hayattasın. Benlesin. İyi değil mi? Yetmiyor mu sana? Selin. Ben sana zarar vermem biliyorsun değil mi?
Sakın, sakın sesini çıkarayım deme, tamam mı? Bir santim daha girersem kendi kanında boğulursun. Anladın mı?
Ne yapıyorsun Selin?
Kapa çeneni.
Saçmalama Selin, ne yapıyorsun?
Deme bana. Kapa çeneni.
Ne yapıyorsun Selin?
Ne oluyor orada?
Konuşma, kapa çeneni. Sakın. Yaklaşmayı vururum.
Yaklaşırsam ne olur ki? Kafası güzel adama dolu silah verecek kadar salak mıyız biz komiser hanım? Adam gibi bağla şunu. Sıkı. Başka bir yere kapat. Sabaha kadar kimse uğramayacak yanına. Her kuşun eti yenmiyor. Görüyorsun.
Çok güzel kokuyorsun be Selin. Çok güzel kokuyorsun ya!